Çıkarma 8'le arkadaşlar devam ediyorum. Bu çıkarma 8'i 10 defa çektim galiba, olmadı. Bu da sanırım 11. Hemen devam edelim arkadaşlar. Şimdi çıkarma işleminde tahmini sonucu bulacağız arkadaşlar. Tahmini sonucu bulurken ne yapacağız? Ben çıkarma işlemini en yakın onluğa ya da en yakın yüzlüğe yuvarlayarak yapacağım. Eksilen ve çıkanı en yakın onluğa ya da en yakın yüzlüğe yuvarlayacağım. Peki hangisi olacak? Hiçbir fikrim yok. Buna soru karar verir arkadaşlar. Yani benim burada bir seçme şansım yok. Soru ne söylüyorsa, etkinlik ne söylüyorsa ona göre ben davranmak zorundayım. Hadi örneklerimize geçelim. Bunu yapmaya gerek var mı? Hadi yapalım. Yapalım biz, tamam. Yapalım. Şimdi arkadaşlar ben buradaki işlemimi ilk önce en yakın yüzlüğe yuvarlayarak yapayım. 653 en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda arkadaşlar 700'dür. 276 tabii ki 300'dür biliyorsunuz. Bilmiyorsanız doğru yuvarlamaya. Oradaki videoları izleyin. Gelin, burada bekliyoruz sizi. Evet, buranın sonucu 400'dür arkadaşlar. Peki diğer işlemimin sonucu nedir? Hemen bakalım neymiş. 653 arkadaşlar kaça yuvarlarım? Canım ne isterse onu yuvarlarım. Yok, tabii ki 650'ye yuvarladım arkadaşlar. 276 280'e yuvarlanır. Çıkarırsam 5, 7, 5, 3, 370. Benim burada en yakın onluğa yuvarlayıp bulduğum tahmini sonuç 370'tir. Şimdi arkadaşlar bana Zoom derslerinde de sordunuz bunları. Soruyorsunuz ya da ben en yakın onluğa mı yuvarlayacağım, yüzlüğe mi yuvarlayacağım? Soruda bazen söylemiyor diyorsunuz. Doğru, söylemiyor ve söylemesine gerek yok. Buna o soru gelince biraz sonra karar veririm arkadaşlar. Orada açıklayayım ben size, olur mu? Söylemesine gerek yok yani, merak etmeyin. Oradan belli olacak. Aynı işlemi yine yapıyoruz arkadaşlar. Bunu siz yapın canım, bunu yapın, şıklara yazın. Gösterdim işte. Hadi hadi siz bunu yaparsınız. Bunu da mı yapayım size? Hayır, soruyu ben yapayım. Çıkarma 8. Hemen bir tane kağıdımı alayım. Bakayım. Bir çıkarma işleminde tahmini sonuç 320 olup eksilen 734 ise çıkan en az kaçtır? İşte bu soruda bu çıkarma işlemi en yakın onluğa mı yuvarlanarak yapılmış, en yakın yüzlüğe mi? Söylememiş. Söylemesine gerek yok. Neden? Şimdi soruyu bir resmedelim. Ben bir sayıdan bir sayıyı çıkarıyorum ama tahmini olarak sonucu bulacağım. Ve sonucu 320 buluyorum. Bu sayıları biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Şöyle yapalım. Ben bu sayıyı bilmiyorum ama sonucun 320 olduğunu biliyorum. Şimdi şu iki sayı en yakın yüzlüğe yuvarlanarak, yani buradaki iki tane sayı var. En yakın yüzlüğe yuvarlanıp ben çıkarma işlemini yapsaydım sonuç 320 çıkmazdı ki. 300 çıkardı, 500 çıkardı, 100 çıkardı. Yani 100 ve 100'ün katları çıkardı. Ama bakın burada 320, yani bu işlem en yakın onluğa yuvarlanarak yapılmış arkadaşlar. Tamam. Bakın tekrar söylüyorum. En yakın yüzlüğe yuvarlanarak yapılsaydı sen burayı 400 diyecektin, burayı 100 diyecektin, çıkaracaktın, 300 bulacaktın ya da 500 bulacaktın, 700 bulacaktın. Hep yüzlü bir şey bulacaktın. Demek ki burası en yakın onluğa yuvarlanarak yapılmış. Şimdi soru çözmemiz için bize bir bilgi vermeli. Eksilen 734 ise tamam, eksileni vermiş arkadaşlar. Eksilenin gerçek değeri 734'müş. Ben 734'ü işte en yakın onluğa yuvarlayıp tahmini sonucu bulacağım ya. 734'ü en yakın onluğa yuvarladığımda arkadaşlar sizin de bildiğiniz gibi 730 yaparım. İşte soru bitti. Eksilen var, fark var. Ben çıkanı bulurum. Hani çıkan değil de çıkanın en yakın onluğa yuvarlanmış halini bulurum. 730'dan 320'yi çıkarırsam arkadaşlar bakın üst taraflar daha kolay olduğu için 0 0 0, 3'ten 2 çıktı 1, 7'den 3 çıktı 4. Yani 410'muş. Ama sayı 410 değil arkadaşlar. Bakın buradaki sayı 410 değil. Buradaki sayıyı ben en yakın onluğa yuvarladığımda bulduğum sonuç 410. Buraya yazabileceğim en büyük veya en küçük sayıyı sorar veya ikisini birden sorar soruda. Peki bana neyi sormuş? En azı sormuş. En azı bir bulalım. 410'dan küçük olacak. Tabii ki 405'tir arkadaşlar. Aman 404 demeyin, 404 olursa 400'e yuvarlanıyordu. Peki biz burada sormamış. Doğru cevap da 405 Bursa şıkkı. Ama en büyüğü sorsaydı ya da en büyük en küçüğün toplamını, farkını, bir şeyini sorsaydı. En büyüğü bulsam ne diyecektim arkadaşlar? Ben en yakın onluğa yuvarladığımda 400 olan 10 olan en büyük sayıya 414 derim arkadaşlar. 5 diyemem, 420'ye yuvarlanırım. En küçük 405, en büyük 414'tür. Bu bilgiyi verdikten sonra sanırım sıra sende de aynı soru var arkadaşlar. Hatta seninki daha da güzelmiş. Hemen arkadaşlar dondur soruyu çöz, yorumunu cevaplara yaz. Sıra sende 8'de buluşalım.